Merhaba, ben Edip. dokuz Ocak iki bin yirmi bir. Boğaziçi Üniversitesi'nde olaylar oluyor, öğrenciler protesto ediyorlar, profesörler protesto ediyorlar. Neyi protesto ediyorlar? Aa, bir bakıyorum kayyum atanmış. <laughs> Şimdi Kürtlerin e, yoğunluk olduğu şehirlerde belediyelerin başkanlarını hepsini indirip halkın seçtiği belediye başkanları yerine kayyum atadı. Şimdi üniversitelere atıyor. Ee, tabii ki kayyum diyorum. Ee, birazdan ona gireceğim. Yani rektörlerin, üniversite idarecilerinin, başkanlarının politikayla ne alakası var? Bilim yerleridir. Orada çalışan profesörler ve öğrenciler seçmesi lazım. Nitekim başarılı, dünyada başarılı olan üniversitelerde durum budur. Ama diktatörlük olduğu, sahtekarlık, yalakalıkın e, olduğu ülkelerde yukarıdan atanır. Diplomasız Tayyip Erdoğan'ın üniversite diploması bile yok. Eski arkadaşım, İmam Hatip'ten eski arkadaşım, M S P'den, Akıncılar Teşkilatı'ndan eski arkadaşım. Hayatında belki de doğru dürüst okul dışında bir tek kitap da okumamıştır. Bilirim ya, tanıdığım birisi, kitap okuyan birisi değil. Zaten onun için popüler olabiliyor. Halk maalesef kitap okuyan bir halk değil. E şimdi böyle birisi üniversitelere e, şey rektör adıyor. E, e, ne, ne yapıyor? Rektör e, atıyor, adıyor, atıyor. E, yüke, yük e, şeydi, e, Yüksek Öğrenim Kurumu bilmem nesi, e, sanıyorum e, on iki Eylül e, askeri darbesinin ürettiği bir şey, üniversiteleri kontrol etmek, siyasi şeylere, e, siyasete bulaştırma. Onu kaldıracaklarının tam tersine yükü daha da kötülediler. Eskiden yüke en azından profesörler, doğru dürüst bilim adamları sokuluyordu. Oho, şimdi Nihat Hatipoğlu gibi Türkiye'nin en palavracı hikaye din tüccarı, otelci adam yükün komitesinde, <laughs> kurulunda düşünün. <laughs> Damat ekonominin başına geçiyor falan filan. Şimdi Boğaziçi'ndeki bu tepki, on, e, önce kısaca anlatayım. Ben Boğaziçi ile ilgili bir tarihim var. E, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni birinci tercihim yaptım. İmam Hatip'ten oraya gittim. Zaten o zaman e, iki üniversite İmam Hatip öğrencilerini alıyordu. Biri Orta Doğu Teknik Üniversitesi, biri Boğaziçi vardı. Gerçi ben dışarıdan girip o yaz ayında lise diploması da aldım. Dışarıdan sınavlara, fark, fazladan sınavlara girdim. Ama birçok arkadaşım oraya gittiği için, bir de babamın baskısından kaçmak için oraya gittim.
Merhaba dostlar. Evet, e, orada işte makine mühendisliği, hazırlık okuduktan sonra işte bir sömestr falan makine mühendisliğine gittim ama orada grevler başladı. Tantanalar başladı. Bilmem ne tan. Adını unuttum. Dur bakayım, dur bakayım. Ee, Orta Doğu, Orta Doğu Teknik Üniversitesi Tan Rektör, e, Rektör ne Tan'dı? E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz desem Orta Doğu Rektör Profesör aha, ha, ha, ha. Allah Allah. Hasan Tan mıydı? Yok, bilmiyorum. İşte bir tane e, Hasan Tan. Evet, Hasan Tan. Hasan Tan e, tayin edildi o günkü iktidar tarafından. Tabii o zaman Dev Genç o, Orta Doğu'da etkindi. E, ondan sonra İGE'de vardı Halkın Kurtuluşu falan. Gerçi Halkın Kurtuluşu falan orada bir, birkaç kere de dayak yediler onlar <laughs> Dev Genç'ten. <laughs> Neyse, Nurcular vardı o zaman. Nurculara böyle ses çıkarmıyorlardı. Nurcular aşağıda bir binalar altında bir yerler olurdu. Böyle bodrum yerlerinde namaz kılabiliyorlardı. O kadar izin vardı yani. Ee, bununla ilgili şeylerimi hayat hikayemde anlattım. Bu Arizona'dan, Norşin'den Arizona'ya adlı hikaye. Okumayanlar okuyun yani. Türkiye'nin bugününü çok daha iyi anlayabilirsiniz. Neyse, şimdi o zaman grev yapıldı. Büyük öğrenciler derslere girmediler ve iktidar vazgeçmedi. Bir sömestr değil, iki, bir yıl hiç şey olmadı, ders olmadı. Ne kadar sürdüğünü tam net hatırlamıyorum ama en azından bir yıl grevler, ders mers yok. Çünkü faşist dediler. O rektör Hasan Tan faşist diye itiraz edildi falan. Şimdi Boğaziçi'ne ondan sonra tekrar sınavlara girdim. Birinci tercihim bu sefer Boğaziçi Üniversitesi yaptım. Ve o dönemde bin dokuz yüz sanıyorum yetmiş sekiz, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz veya da yetmiş dokuz seksen yılları. Şu anda net hatırlamıyorum ama ya yetmiş sekiz ya yetmiş dokuz yılında Boğaziçi Üniversitesi'ne girdim. O zaman kimler vardı? Nazife Şişman vardı, İsmail Köse vardı, Ahmet Davutoğlu vardı, Murat Ülker vardı. İsimlerini hatırladım. Dört arkadaş. Zaten altı yedi kişiydik. Ee, bir odada orada yurtta kalan bir arkadaşımız vardı. Onun odasında öğle vaktinde toplanıp namaz kılardık falan filan.
Öylece bir e, bağımız vardı. Namaz kılanların sayısı bir elin parmakları veya da en çok iki elin parmakları kadardık. O zaman nüfus küçüktü. Yani Boğaziçi Üniversitesi'nin öğrenci nüfusu üç binden aşağıydı. Zaten sadece Bebek'te o e, eski Robert Koleji denilen yerdeydi. Başka kampüsü de yoktu. E, kolej bu arada, kolej milletin aklına şey geliyor, Robert Koleji. bin dokuz yüz kaçlarda, e, bin sekiz yüz altmış üçte Amerika tarafından kuruluyor. Amerikan Koleji olarak Robert Koleji diye. Kolej İngilizce'de fakülte demektir. Yüksek öğrenim için kolej kullanılır. Türkiye'de liseler için kullanıyorsunuz. Yani aklınıza o Robert Koleji lise miydi falan değil. Üniversite olarak kuruluyor. Amerika tarafından Amerikan sistemiyle çalışıyor. Boğaziçi Üniversitesi'ne atama yapılması sadece üniversite değil ve Boğaziçi'ne değil, herhangi bir üniversiteye rektör atanması hem de lise diploması olmayan e, bir politikacı tarafından yapılması rezalettir. Yani dünyada en başarılı üniversiteler rektörlerini kendileri seçerler. Öyle olması lazım. Mantık o. Üniversitenin çalışabilmesi için o üniversitenin kendi içinden veyahut da dışarıdan ama üniversitenin profesörlerinin ve öğrencilerinin katkısıyla seçilmesi lazım. Vücuda uygun olması lazım. Siz dışarıdan alıyorsunuz, yani burada bir organı alıyorsunuz, takıyorsunuz bir vücuda. E, vücut bağışıklık sistemi reddeder. O vücudun kabul edeceği bir şey olması lazım. O vücudun seçtiği olması lazım. Ee, ama bizimki kayyumluyor. Ee, yani Kürtlerin yoğunlukta olduğu bütün belediyelerin başkanlarını aldı. Kendi kayyumunu, e, reayasını şey etti. Bu da bir reayaymış. Yani AK Partili birisi e, iki yüzlük yapıyor. Papaz elbisesi giyiyor. Bakıyorum şeylerinde işte ben şöyleyim, böyleyim falan. Falanca müziği severim, Boğaziçi'nin kültürünü bilirim falan. E ne işin var? AK Parti'de milletvekili adaylığı, bilmem şurası burası falan. Seni niye atıyor? Bu adam diyor ben bir çobanım, siz de güttüğüm hayvanlarsınız. Adam resmen söyledi, onu dinleteceğim. on dört Kasım iki bin on altıda seni atayan adam Bulu, Bulu. Seni atayan adam ne dedi? Ben bir çobanım, siz güttüğüm reayamsınız. Peygambere alçakça bir iftira yaptıktan sonra, maalesef çok alçak bir iftiraydı o. Yahudilerin yaptığı bir iftira, Kur'an'a inat yapılan bir iftira. Kur'an diyor ki, فَلَا تَقُولُوا لَا تَقُولُوا رَاعِنَا, ra'ina demeyiniz, bizi çoban gibi güt demeyiniz. Ve قُولُوا zurna, bize insan gibi göz, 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 gözle bak deyin. O Ama bir hadis uyduruyor. Hayvanlaştıran, aptallaştıran bir hadis. Diyor ki hepiniz çobansınız, hepiniz güttüğünüzden sorumlusunuz. Hmm. Biraz güçlü olan bir alttakini koyun, keçi muamelesi yapıyor, eşek muamelesi yapıyor. Bir alttakine de koyun, inek, eşek, keçi, sığır e, şey yapıyor. E, yani e, rolü yapıyor. Böylesine felaketli bir şey. Şimdi bu arkadaş kim olursa olsun, istersen reaya olmasın. Birisini dışarıdan atadığı için utanması lazım. Kabul edilmediği bir yere gitmemesi lazım. Şimdi e, bakıyoruz Boğaziçi Üniversitesi'nin tarihiyle ilgili burada bir şeyler bulabilirsiniz. Ta bin sekiz yüz altmış üç yılında e, böyle e, güzel bir okul, çok güzel. İlk zaten e, şeyleri, rektörleri, e, şey, siz bir Türk Üniversitesi kurarsanız başka bir ülkede, e, eğer oranın çocuklarını da öğretecekseniz, e, oranın e, üniversitenin yönetimini nasıl Türkler olacaksa o da normal yani. İşte bununla bir meşhur adında birisi var, dalga geçiyor falan, olur mu işte böyle falan, bunlar yabancı. E, adam üniversite kurmuş, senin e, çocuklarını şey ediyor. Yine Türkiye'deki en iyi üniversitelerin başında gelir yani. Evet. Şimdi e, bakıyoruz bunlar bin dokuz yüz yetmiş birde Abdullah Kur'an'la birlikte e, Amerikalıların artık rektörlüğü bitmiş. on birinci rektörden itibaren. Bu son ikisi de tayin edilen rektörler. on dokuzuncu rektör ve yirmi birinci o Melih Bulu'ymuş adı. Ee, evet. Melih Bulu. on dokuz Mehmet Özkan e, bu Tayyip'in şey ettiği, e, buna niye itiraz etmediler onu bilmiyorum. Buna da itiraz etmesi lazım. Bunlar da tayin edilse tayin edilen bütün şeylere itiraz etmek lazım. Kesinlikle. Şimdi sizinle şeyi paylaşmak istiyorum. Ee, bir üniversite, bir fakülte başkanının şey olması, e, ne gibi kaliteleriyle ilgili. E, tabii bu kendi kafanızdan rahatlıkla bu listeyi çıkarabilirsiniz. Yani sağduyuyla şey edilecek şeyler. Sadece bir tane buldum. Ya başka yerlerde belki de başka bir liste bulursunuz. E, leadership, yani liderlik özelliği olması lazım. O da e, tabii ki servant leader olması lazım. Yani hizmet eden lider, böyle kral lider, itibar mitibar havalarda tahterevalliyle giden falan lider değil. Servant leader. Yani hizmet eden lider olması lazım. Liderlik yeteneği olması lazım. Akademik e, E, şey olması lazım. E, bir potan nedir? E, çalışmaları geçmiş olması lazım. Akademik, akademide olması lazım. E, bir iş e, tecrübesi olması lazım. Çünkü üniversite başkanlığı, rektörlüğü sadece akademik değil, aynı zamanda bütçeyle ilgili şey kararlar da alır falan. E, community perspective e, bir şey işte nedir? E, community ya bazen Türkçe kelimeler kaçıyor şeyimden. <laughs> Neyse. Ha, ümmet perspektifi diyelim. <laughs> Yani e, community e, neyse o kelimeyi dilimin ucunda, neyse bulamadım. Şimdi hemen hepiniz altında yazarsınız, hiç merak etmeyin. Birazdan aklıma gelir, dilimin ucunda. E, toleranslı olması lazım. Evet. E, toplum. Ha, toplu e, açısı, toplumun görüş bakış açısı. E, yani bir toplumu iyi bilmesi, tanıması lazım. Hele özellikle üniversitedeki şeyi bilmesi lazım. Evet. E, toleranslı olması lazım. Hoşgörülü. E, yöneticilik e, tecrübesi olması lazım. Kişilik karakteri, karakterli olması lazım. Bu arkadaş karakterli değil. Çünkü burada hayat hikayesine bakıyorum. Bu arkadaşın maalesef karakteri kötü. Çünkü siyasi geçmişi var bu adamın. Ee, AK Parti il yönetimindeymiş. Daha sonra aday adayı olmuş falan filan. Partiden birinci bölgede milletvekili adayı olmuş. Bir sürü A K P'ye dolanmış. E, A K P de şöyle diyor A K P başkanını.
Olan çiftçiliği ve çobanlığı teknolojinin tüm imkanlarıyla destekleyerek, doğru planlamayla, yönlendirmeyle, bilgilendirmeyle, teşvik ederek ülkemizde hak ettikleri konuma getirmeliyiz.
Evet.
Değerli kardeşlerim, çobanlık deyip hafife almayın.
Oo.
Alan alsın.
Allah sana. Çobanlığı hafife.
Çobanlığın,
Çobanlığı hafife almayın. Çobanlık felsefesi yapıyorum. <laughs>
çobanlığın değerli kardeşlerim felsefesini anlamayan, onun psikolojisini yaşamayan insan yönetemez. Ben de bir çobanım.
Aha. E bunun başında başkası olmadığı için bir tek baş, başında çobanı olmayan bu baş çoban. Ne demek çoban? Siz güttüğüm reayamsınız. Zaten öyle reaya. Osmanlı padişahları öyle diyordu. Ve reayanın değeri atlarının boku kadar değeri yoktu. Aslı aslı kestiği kestikti. Kölelerim derlerdi, kullarım. Bu da öyle. Ve onları aşağılıyor. Firavun nasıl aşağıladıysa ben sizin efendinizim, Rabbinizim. Siz bana hizmete, hizmete mahkumsunuz dedi ya.
Ve Kur'an eleştiriyor. Hem Firavun'u eleştiriyor hem de Firavun'a aşağılı, aşağılamasını kabul eden o alçakları da eleştiriyor. Tabii yani zorunda kalıyor, buna karşı çıkıyor ayrı ama onu kabullenen, Firavun'u yücelten köleler de vardı. Bu adam ne diyor? Ben çobanım. Devam edelim. Reaya. Neyse. Şimdi <laughs> şu lazım o da benim Sultan Mehmet Vahdettin de onu demiş. Neyse. İşte bu bu adam kesinlikle bir reaya, yani bizzat Tayyip'in deyimiyle güt, onun güttüğü şey reaya zaten ama bundan önce o uyduruk bir hadis okuyor. Peygambere iftira eden e, korkunç bir rezalet bir hadis okuyor. Ve o hadisle den sonra diyor ki ben de bir çobanım, güttüğüm reayamsınız diyor. Ve o adam güdülen bir reaya. Reaya yani güdülen, otlatılan hayvanlar demektir. Koyun, sığır, inek, eşek gibi şeyler. E, bunun şeyde ne, ne işi var? Üniversitede ne işi var? Hem de rektör olarak. Evet. Evet, Amerika'da üniversite rektörlerinin ortalama şeyi maaşı yüz elli bin dolar civarında. yüz bin dolar da bonus falan alıyorlar ortalama olarak. Yani toplam yılda iki yüz elli bin dolar maaş alıyorlar. Yani ayda yirmi bin dolar maaş alıyorlar. Ama bunun ama çok böyle fazla maaş alanlar var. on beş tane kolejde, yani üniversitede şeyler milyon dolardan fazla alıyorlar. Columbia Üniversitesi'nde ne kadarmış bakayım. Buradan bakarsınız siz artık. Mesela wow, Bryant University hiç işitmemişim. Orada altı milyon dolar korkunç paralar veriliyor. Çünkü John Hopkins Üniversitesi bir milyon yedi yüz bin dolar. Northwestern, bu yükseğe çıkıyor yukarı. Northwestern Üniversitesi bir milyon yedi yüz seksen sekiz bin dolar yıllık maaşı. Auburn Üniversitesi bir milyon sekiz yüz otuz altı. Bazıları korkunç fahiş alıyorlar. Hak etmedikleri halde. Bazı yerlerde yani hiçbirisi hak etmez bu kadar büyük parayı. Korkunç. Kesinlikle fahiş e, şeyler. Yani öğrencilere bindiriliyor bu. Halka. George Washington Üniversitesi bir milyon dokuz yüz kırk beş bin.
Quinnipiac University ne, ne, neredeyse bilmiyorum bu. iki milyon dolar alıyor. Bazı üniversitelere hiç şey etmiyorsun. Performansı yok. Yeshiva Üniversitesi iki milyondan fazla. Savannah Üniversitesi iki milyondan fazla. Hiç böyle isimlerini işitmediğin e, üniversiteler sıralamaya bile girmiyor. Columbia Üniversitesi e, yani ilk onda yer alır. E, o da çok fazla. iki milyon iki yüz on bir bin dolar. Southern California, University of Southern California, bu acayip para, bu da iki milyon dört yüz bin. Texas Christian University, oho, hiç ismi esamesi yok. İlk üç yüze de girmez bu <laughs> Texas Christian. iki milyon altı yüz bin dolar. Georgia State University, hiç bunların Georgia State University, bunlar böyle şey üniversiteler değil, iki milyon sekiz yüz bin dolar falan. University of Pennsylvania, bu çok iyi bir üniversite. Orada iki milyon dokuz yüz otuz bin, inanılmaz paralar veriliyor. Polytechnic, oh my gosh, Rensselaer, ben bunu hiç işitmemişim bile. Şimdi bir kısmınız bana diyor, ne cahilsin Edip, Rensselaer Polytechnic Institute bilmiyorsun diyeceksin. beş milyondan fazla almış yıllık maaşı. Johnson Wales University, bunu da hiç işitmemişim. Johnson and Wales. beş milyon üç yüz bin ve birinci en çok former Bryant University. İnanılmaz bir şey ya. Bryant Üniversitesi altı milyon. Bunlar çoğu hırsız. Kesinlikle şeyden yani e, nedir? Üniversitedeki profesörlerin maaş ortalamasının iki katından fazla vermemek lazım. Yani o belli bir limit koymak lazım. Gelmiyorsan gelme. Ee, neyse. E, oldu. Ee, şimdi e, bakıyoruz. Boğaziçi Üniversitesi bazı sıralamalarda yüz doksan dokuza girmiş. Bazı yerlerde bazı yıllar eskiden daha iyi sıralamalar giriyormuş. Ama sonradan altı yüzüncüye giriyor falan. İlk beş yüze giriyor. İlk iki yüze giriyor. Aa, yani yıllarına göre değişiyor. Mesela iki bin on üç iki bin on dörtte daha iyiymiş. yüz doksan dokuza girmiş ama bugün e, bu yıl sanıyorum beş yüz ile altı yüz arasına inmiş falan. Demek ki kalite düşüyor. A K P dönemi sağ olsun iyice düşürüyor. Oldu. Ee, ben e, tebrik ediyorum. Sizi e, destekliyorum oradaki mücadelenizi. E, bir reayayı e, Dışarıdan hem de bir yani yandaş birisinin oraya gelmemesi e, lazım. İçinizden birisini seçmeniz en uygunu. Bu mücadeleniz gayet güzel bir mücadele. Tebrik ederim sizi. Başarılar dilerim. Ve zaten bu A K P çetesinin e, ömrü bitmek üzere. Bu son yılı Allah'ın izniyle on dokuzuncu yıl son yılı olacak. Um, ama e, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bir yıldan fazla okunamadı. Birçok öğrenci önü soğudu falan, bıraktı, terk etti falan maalesef. Olanlar da bir yıl kaybettiler orada. Burada da olabilir. Maalesef sanıyorum inatlaşacaklar. Umurlarında değil yani. Olsaydı böyle babasını ahırı gibi kullanmazdı üniversiteyi. Ahır diyorum yani literal. Yani gerçekten o kelimenin anlamını şey diyorum. Çünkü adam diyor ben çobanım, siz hayvanlarımsınız diyor. Güttüğüm hayvanlar. Yani onun kafasında ahırdır. Ahıra çoban bir, bir katırı şey diyor, atıyor falan filan maalesef. Rezalet, bu kelimeleri konuşuyor. Edip niye hakaret ediyorsun oğlum? Az önce dinledin. Az önce dinledin. Ben de bir çobanım. E ki ondan önce o uyduruk hadisi okumuştu. Çobansınız, güttüğünüz reayadan sorumlusunuz. E o da çoban, o da güdülen reaya, baş hayvanlar oradaydı ve onlar me mü diye onu alkışladılar. Onun için özellikle on dört Kasım iki bin on altı yılında dünyanın en büyük sarayı bin yüz elli odalı sarayında Beştepe'de Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın konferansında, Tarım ve Hayvancılık Konferansı'nda bu adam bütün Türkiye halkını nasıl gördüğünü söyledi. Ben çobanım, siz güttüğüm reayamsınız. Onun kafasında o. Onun için bir reayasını, bir hayvanını size atıyor, sizi de maalesef aşağılıyor. Buna karşı mücadele, onurunuz için mücadele verin. Bu ahlaksıza, bu onursuza karşı kendisini böyle firavun gibi gören bu zalime, bu diktatöre karşı mücadele verin. Selam ve sevgiyle.